Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın başlattığı çalışmaya göre belediye borçlarının tahsilat süreci iki aşamalı yürütülecek. Bu kapsamda belediyelere öncelikle birikmiş borçlarının yeniden yapılandırılması ve taşınmaz devirleri suretiyle ödeme seçeneği sunulacak. Taşınmaz devirleri suretiyle borçların ödenmesine imkan veren uygulama geçen yıl çıkarılan bir yasayla 2028 yılı sonuna kadar uzatılmıştı. Belediyeler isterlerse mülkiyeti kendilerine ait olan taşınmazların borçlu oldukları kuruma devrederek borçlarını ödeyebilecek. Yeniden yapılandırma, taksitlendirme gibi seçeneklere rağmen ödeme yapılmıyorsa icra takipleri başlatılacak ve borçlar haciz yoluyla tahsil edilecek. Ekim ayında meclis açıldığında ise yerel yönetimlerin daha fazla borç birikiminin önüne geçilmesi için yeni bir düzenleme yapılacak. AK Parti kaynakları meclis açıldığında gündeme gelecek yeni düzenlemeyle yerel yönetimlerin tahakkuk eden vergileriyle sosyal güvenlik birimlerinin idarelere ödenecek vergi gelirleri payından kaynakta kesilmesini istiyoruz. Böylece belediyelerin yeni borç birikimlerinin önüne geçilmesini hedefliyoruz dedi. Hazine Bakanlığı'nın hazırladığı ilk vergi paketi taslağında belediyelerin cari borçlarının genel bütçe vergi gelirlerinden ayrılan paylarından öncelikle kesilmesi için kanun değişikliği gündeme gelmişti. Yeni dönemde yapılacak düzenlemede il özel idareleri, belediyeler, bu idarelere bağlı kuruluşlar ve bunlara ait tüzel kişilerin gelir vergisi ve katma değer vergisi beyannameleri üzerine tahakkuk eden vergilerle sosyal güvenlik birimlerinin vadesini izleyen ayda bu idarelere ödenecek paydan kesilmesi düşünülüyor.
Tamam, doğru söylüyorsun. Tamam.